125 olan blok, ruhsatta 50 olan motorumuza arkadaşımız Çanakkale gece turuna çıkacağı için motorumuzun kilometresi de 10.000'de şu an yaklaşık. Şöyle bir servisten parçalarını almış, bize bakıma getirdi. Motoru yapacağımız işlemlerden kısaca bahsetmek istiyorum. Hava filtresi değişecek motorun arkadaşlar. Bu kilometreye kadar hiç değişti mi?
Bir kere temizlendi sadece.
Bir kere temizlendi. 10.000 kilometrede ilk defa değişiyor. Şimdi açacağız onu. Motorumuza varyatör bakımı yapacağız.
Yağ değişecek. Şanzıman.
Şanzıman yağı değişecek. Scooter Expert MB olan uygun yağdır motorun. Şanzıman yağı da değişecek. Şanzıman yağı da biz yine Motul kullanıyoruz. Şu şekilde. 80-90. Motorumuzun diğer bir sıkıntısı çarpma sonucu ön disk yamulmuş. Balansı dönüyor. Arkadaşımız ön diski de satın almış bu şekilde. Ön diskini değiştireceğiz. Motorumuzun ön diskini değiştirmişken eski diskin yaptığı yüzeyden dolayı düzensiz yüzey, bir tarafı balatanın ince bir tarafı kalın olduğundan dolayı ön fren balatasını değiştireceğiz ki yeni balata yeni yüzeye düzgün bassın. Fren balatalarımız da yani orijinal. Bu şekilde motorumuzun bakımlarını yapıyoruz arkadaşlar.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden, bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdimden. Bakınca yüzüne güldüğünden, sanar açar çiçek tan yerinden. Fazlası var gördüğünden, her gün doğacak yine küllerinden. Bu kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul'du gözlerin ağlarken baktığımda. Her gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak. Yaktıkları yanına mı kalacak sanma, yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler anlamazlar halinden. Sevdiğimden, bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden, bilmezler derdimden.